Yukarıdaki verilere göre H K çarpı H A skaler çarpımı kaçtır? Kübün bir ayrıtı dört santimetre olduğundan bu uzunluklar iki santimetre olacaktır. Burada oluşan dik üçgenlerden dolayı bu uzunluk ikiye dört, iki kök beş. Aynı şekilde burası da iki karekök beş. H A uzunluğu da dört karekök iki olacaktır. K H A üçgenini buraya çizersek H K vektörü ile H A vektörü skaler çarpımı sorulmaktadır. İkizkenar üçgende tepeden tabana yükseklik çizelim. Bu uzunluklar ikiye ayrılacağından iki karekök iki olacaktır. Bu vektörlerin skaler çarpımını pratik olarak bulmak için H K vektörünün H A vektörü üzerindeki dik izdüşüm uzunluğu ile H A vektörünün uzunluğunu çarpmamız gerekir. Yani dik izdüşüm uzunluğu çarpı H A vektörünün uzunluğu cevabı verecektir. Buradan cevabımız on altı olacaktır. Cevap D seçeneğidir.